Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza oynuyorum. Kasamda 200.000 TL var. Bakalım kasamı katlayabilecek miyim? Hemen şöyle ne yapıyoruz? Ne yapalım abi? Şöyle 25.000 TL'lik bonusla oyuna başlıyorum. Haydi bakalım. Şansımız bol olsun, çarpanlarımız çok olsun diyorum. Umarım kasamızı katlarız diyorum. Haydi bakalım, gel bakalım Sweet Bonanza. Üzümler geldi, karpuzlar geldi. 10x var şuradan. 2 tane şekerimiz var. Uzatır mıyız? Uzattık. Çok güzel abi. Aldık şuradan 8500 TL. Çok güzel başlıyoruz. Haydi bakalım. 5 spinimiz daha var. Güzel başlıyoruz. Umarım güzel bitiririz. Gel abi, gel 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 gel. Muz geldi, karpuz gelsin. Karpuz gelmiyor. 5 çarpanımız var. Şuradan aldık 300 TL. Yetmez abi, muz geldi. Karpuz, karpuz geldi. 6 çarpan yetmez. Bir çarpan daha at. Atmıyorsun. 6 ile çarpıyoruz şurayı. 1000 TL aldık. 9 spinimiz kaldı. Hadi yavrum. Line ver. Line ver orospu çocuğu. Muz geldi. Ne geliyor? Başka hiçbir bok gelmiyor. 7 çarpanla aldık. Şuradan 400 TL kötü alıyoruz. Devam et yavrum. Gel hadi. 25 çarpan boş. Üzüm. Evet, karpuz. Karpuz da geldi. Çarpan. Çarpan. Ananı sikim senin çarpan at buraya orospu çocuğu. Çarpan at ya. Senin ben amına koyayım ya. Harbi senin amına koyayım ben ya. Abi verme şöyle, gönderme beni. 11.000 TL gönderdi beni. Senin ben amına koyayım orospu çocuğu. Gel abi bir bonus daha satın alıyorum şuradan. Gel bakalım haydi. Sike sike verecek abi. Sike sike verecek bugün. Gel bakalım sen. 17, 21, gel abi 23, hadi 5000 TL'de başlıyoruz şuradan. Güzel bir line, güzel bir çarpan, bitti abi, bu kadar basit ya, hadi be. Gel. Gel anasını siktiğim. Ananı sikim senin orospu çocuğu ya. Kaçan çarpana bak abi. Abi 50.000 TL'lik bonus alıyorum. Okey. Karpuz. Arttırma geldi. Hadi bakalım. Bir şans, bir ihtimal, bir umut abi. Senin ben amına koyayım ya. Senin ben harbiden amına koyayım ya.
Çarpan abi. At yüksek bir çarpan at şuraya ya. Çarpan. Abi çarpan. Yüksek bir çarpan. 2 attı. Yetmez abi. 2 olmaz. 2 olmaz. At yüksek. At abi ya. At ya. Uzat. Uzat lan. Çarpan at. Uzat. Yap bir şeyler. Orospu çocuğu. Yap bir şeyler be. Aşırı sinirim. Aşırı sinir oldum ben şu an var ya. Son spin abi. Anasını siktiğim ya. Neyse en azından şöyle fazla kaybımız yok. Bu bonus oyundan devam edelim. Abi bir bonus daha alalım 50.000 TL'lik. Kasamız eriyor. Kurtarmamız gerekiyor. Abi uzatma geldi. Tamam. İlk spinden uzatma geldi. Bakalım ne verecek orospunun çocuğu. Nice. Güzel. 27.000 TL alıyoruz buradan. Güzel aldık abi. Daha 11 spinimiz var. Har siktir. Unutmuşum. Çok güzel abi. Hadi bakalım. At güzel bir çarpan daha. Abi bol çarpan istiyorum ya. Şöyle aldık yine çok güzel ama 35.000 TL daha aldım şuradan. Almaya devam edelim. Hadi yavrum. Nice abi. Güzel abi. Yürü abi yürü, çok güzel. Nice anasını siktim. Nice. Geldi yine para geliyor abi. Para geliyor. Yine şuradan 49.000 TL geldi. Anasını siktiğim. Evet. Abi çarpan. At anasını siktiğim bir çarpan at şuraya, yüksek bir çarpan at. Son 5 spin. Evet. Mor çok güzel. Abi çarpan. Ananı sikim, çarpanım nerede? Abi çarpanım nerede ya? Son 3 spin. Ver abi.
Gel. Gel anası sikim. Gel son spin be. Gel ya. Neyse. Neyse ne abi. Kasam 216.000 TL oldu. Oh, son bonustan kurtardık götümüzü. Harbiden. Abi aldık ya. İyi yaptık. Güzel aldık. Kasam şu an 218.000 TL. Çok da güzel. Ben daha fazla oynamıyorum. Alacağım tüm riskleri aldım. Kasamı da toparladım. Benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.